Bir ayrılık şarkısı seç, sessizce çal benim için yüreğim. Neyse dur ya, dur ya. Son gün diye hüzünlendik ama hüzünlenmeye gerek yok ya. Bence güzel bir şey. Çünkü 36 günü bitirdik. 36 günde Türkçeyi bitirdik. Artık paragrafı da daha önce bitirmiştik. Biz Türkçe için hazırız. Artık 30 netleri zorluyor. 40'a doğru adım adım gidiyoruz diyebiliriz. Evet, çok güzel bir çalışmaydı. 36 günde Türkçe kampının son gününe geldik ve bugün kapanışı cümlede anlam testiyle yapacağız. Öncelikle sayfa 144'te şuradan 5 tane örnek cümlede anlam sorusu çözeceğiz. Daha sonrasında yetmez, elime aldım paragraf soru bankamı. Orada sayfa 23'te test 2 var. Yanlış biliyorsam evet 6 tane soru var. Bunu çözeceğiz. Toplamda 11 soruyla cümlede anlama ve Türkçe kampına elveda diyeceğiz. Ayrılık vakti bizler için. Ama bu ayrılık gerçekten mutluluk verici. Çünkü 36 dile bak, dile kolay. 36 gün boyunca seninle yol yürüdük, sana yoldaşlık yaptım. Sen de bana yoldaşlık yaptın. Amacımız zaten bir rutinde güzel bir çalışma programıyla bu işi zirvede bitirmek. Çok güzel bir kamp oldu. Lütfen sen de düşüncelerini yorum kısmında paylaşmayı unutma. Kalemi aldım elime, ekranı açtım, sayfa tabii 144. İlk soru karşımızda bu parçada aşağıdakilerin hangisine örnek bulunmaz diyor. Firdevs Evin İthaki Yayınları etiketiyle bugün okurla buluşan ilk öykü kitabı Tavana Bak. 4 bölümden oluşuyor. Topluluk olmanın facialarına odaklanan çoğalma, yoksunluğa ve ıssızlığa merakla bakan eksilme, köprüler kurma telaşında denklik ve absürtlüğü kucaklamayı deneyen döngü. Şimdi diyor ki absürtlüğü kucaklamayı deneyen. Şimdi yorum yapmadı mı? Yaptı. O zaman öznel cümle var. Peki İthaki Yayınları etiketiyle bugün okurla buluşan ilk öykü kitabı diyor. Yani nesnellik değil mi? Çünkü ben şu yayın evinden çıktı kitabı. Mesela benim şu kitabım nereden çıkıyor? KR dağıtımdan, kitaptan çıkıyor yayın evinden. Bunu söylemem nesnel bir şey değil mi? Evet, nesnel bir şey. Dolayısıyla geçtik. Peki biçim cümlesi, yani bu kitabın şeklini söylemiyor mu? 4 bölümden oluşur, bu bölümlerin adı bu, bu, bu. Evet, o kitabın şeklini bana ifade ediyor. Tamam, içeriğinden bahsediyor. Bak şu bölüm şu, şu bölümde şunu yapar, bunu yapar vesaire. Ama hiçbir yerde üslup yok. Üslup, anlatım tarzı, biçem. Şöyle anlatır, böyle anlatır. Hayır, böyle bir ipucu yok, böyle bir cümle yok. Dolayısıyla üslup yok. O zaman ne yapıyoruz? E işaretledik. Gelsin ikinci soru bakalım. Yargılarından hangileri doğrudur diyor bu cümleyle ilgili. Okuyalım. Kolay işlenebilirliği, tamirinin görece az masraf ve emek gerektirmesi, ahşap ürünlerin çokça kullanılmasını ve giderek tüm dünyaya yayılmasını sağlamıştır. Şimdi bir kere Giderek tüm dünyaya yayılmasını sağlamıştır. Aşamalı bir durum değil mi? Evet, aşamalı bir durum. Hemen biri işaretledim. Gerekçe cümlesi neden ahşap ürünleri çokça kullanılıyor ve dünyada yayılıyor? Çünkü kolay işlenebilir olması, tamirinin görece az masraf ve emek gerektirmesi. Bak gerekçesi burada. O zaman artıyı verdik. Tamam, 2'yi de yuvarlak içerisine aldık. Peki öz eleştiride bulunmuştur. Var mı bir yerde öz eleştiri? Hayır, yok. O zaman sadece 1 ile 2 doğrudur. Yani nerede? Gördüğünüz gibi D'de. İşaretledik ve 3. soru gelsin bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangileri olumsuz bir eleştiri içermektedir? Şimdi eleştiri olumlu da yapılabilir, olumsuz da yapılabilir. Yani bir değerlendirme yapıyorsun. Bu değerlendirmeler olumlu olabiliyor ya da yerine göre olumsuz olabiliyor. İşte bunu soruyor. Neşet Ertaş yıllardır hep Bozkır'ın tezenesi olarak anılır. Olumsuzluk yok. Ne var ki bu niteleme ozanının müziği için yanlış bir niteleme. Bak, olumsuz bir eleştiri yaptı mı? Yaptı. 2 yuvarlak içerisine al. Ayrıca halk ozanları için söylenen mahalli sanatçı gibi bir küçümseme de içeriyor. Yine bu durumla ilgili bir olumsuz eleştiri yapmadı mı? Yaptı. O zaman 2 ile 3'ün cevap olması gerekiyor. B'de gördüm. Ama devam etmem lazım. Emin olmam gerekiyor. Ozan'ın müziğinde Bozkır'ın etkisi var elbette. Bir olumsuzluk yok. Ancak o bir kent ozanı. İlk gençlik yıllarında kente gelmiş. En önemli eserlerini burada oluşturmuştur. Bir olumsuzluk yok. Dolayısıyla olumsuzluğu 2 ile 3'te görüyoruz. Doğru cevap 2 ile 3'ü içeren B seçeneği olacak. Şimdi gelsin dördüncü soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisi ayraç içindeki kavrama uygun bir örnek değildir? Mesela verdiğim en zor ödevleri bile birkaç gün içinde çözüveriyor. Çözüvermek, çözüver hemen, çözüver. Tezlik değil mi? Tezlik zaten. Vermek tezlik fiili, unutma. Sonra verilen tarife harfiyen uymama rağmen istediğim sonucu bir türlü alamıyorum. Şimdi yapmadığım bir şey için, mesela bu tarifi istediğim sonucu almadığım için bir üzgünlük duyuyor muyum? Bir üzgünlük var ama yapamadığım şey için. Bu hayıflanmadır. Yaptığım şeyden pişmanlık duysaydım pişmanlık olacaktı. Doğanın en bakir köşelerinden olan bu yerde yeşilin ve mavinin her tonunu bulabilirsiniz. Beğenme değil mi? Bak beğeniyorsun, bunu ifade ediyorsun ya. Bu oldukça bakir bir köşe. Yeşil var, mavi var. Daha ne olsun arkadaşım? Beğenini ifade ediyorsun. Tamam, artı. Müdürü ve müdür yardımcısını bahçede görünce onları karşılamaya koştu. Yani beklenti ne ya? Yani bir şeyden beklentin olur. Ama bu beklenti mi? Gidiyorsun, hareket ediyorsun. Gördün, koştun, gittin vesaire. Beklentiyle alakası yok, eksi. Bu kuş gibi maaşla ayın sonunu rahat rahat getirmemi bekliyorsunuz. Getirmemi mi? Neyse, ya da getirmemi bekliyorsunuz. Azımsama. Maaşını ne yapıyorsun? Azımsıyorsun. Yani bir tutar olarak, miktar olarak ölçülebilir bir şey maaş. Azımsıyorsun. Hepimizin yaptığı gibi azımsama yaptık maaşla ilgili. Dolayısıyla bu da tamam ama gördüğünüz gibi 4 uymadı. Doğru cevap D seçeneği olacak ve 5. soru gelsin bakalım. Bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diyor. Şöyle ekrana sığsın bakalım. Masa tenisi 2 veya 4 oyuncunun birbirine topu karşılıklı attığı, ortasında ağ bulunan masada oynanan bir oyundur. Tanım yaptı mı? Yaptı. O yüzden tanım cümlesi gitti. Salon tenisi adıyla bilinen en eski şekli 1880'li yıllarda Hindistan ve Güney Afrika'daki İngiliz ordusu tarafından oynanırdı.
Şimdi burada karşılaşma var mı? Var. Çünkü en eski şekli diyor. En varsa zaten direkt karşılaşma vardır demiştim. Bunu da eledik. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Avrupalı oyuncuların egemenlikleri sürdü. 1953'ten sonra yavaş yavaş Asyalı oyuncular egemen oldu diyor. Şimdi yavaş yavaş Asyalı oyuncular egemen oldu. Bak aşama bildirmiyor mu? Bildiriyor. Bunu da eledik. Peki Türkiye'de masa tenisi 1920'lerden beri yaygın şekilde oynanmasına karşın bu sporda ne yazık ki istenen düzeye erişilememiştir. Hayıflanma var mı? Var. Çünkü olmayan bir şey için üzüntü duyuyorsun. Maalesef diyorsun. Ama herhangi bir öneri yok. O yüzden doğru cevap A. Diğerlerini elemiş olduk. Evet. Ne yaptık? Bu kitaptaki kamp kitabımızdaki soruları çözdük. Şimdi sayfa 23'tü. Yanlış olmasın, aklımda öyle kalmış. Hemen paragraf soru bankasını açıyoruz. 23'te test 2 var. Çözmeye başlayalım. Evet, sorular karşımızda. Test 2, hemen ilk soruya yaklaşıyorum. Diyor ki bu iki cümlede anlatılanların anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Alesia Savaşı M.Ö. 52 yılında Galyalılar ve Romalılar arasında meydana gelen son büyük çarpışmadır. Alesia Savaşı Sezar'ın en büyük askeri başarılarından biri olarak görülür ve günümüzde bile kuşatma savaşının en iyi örneklerinden biri olarak kabul görür. Şimdi bakalım. Milattan önce 52'de Galyalılar ve Romalılar arasında son büyük çarpışma olan, evet son büyük çarpışma diyor. Sezar'ın en büyük askeri başarılarından biri olan, evet böyle söylüyor. Alesia Savaşı bugün bile kuşatma savaşının en iyi örneklerinden biri olarak kabul edilir. Ya iki, daha doğrusu A, iki nereden çıktı? İki cümlenin birleştirilmiş hali en doğru bir şekilde A'da görülüyor şu anda. Ben yanına bir artıyı bıraktım. Şimdi B'ye dönelim. Milattan önce 52 yılında Galyalılar ve Romalılar arasında meydana gelen en büyük çarpışma olan, ama yukarıda ne diyordu? Son büyük çarpışma olan, altını çizmiştim. Dolayısıyla hiç gerisini okumama gerek yok. Çarpı attım. Çünkü sen bir cümle çıkaramazsın, bir cümle ekleyemezsin, değiştiremezsin. Yaparsan doğru bir biçimde birleştirmemiş olursun. Dolayısıyla B'yi eledik. Alesia Savaşı milattan önce 52 yılında Galyalılar ve Romalılar arasında meydana gelen son çarpışma olur. Ama burada ne diyor? Son büyük çarpışma. Son büyük çarpışma ile son çarpışma arasında dağlar kadar fark var. Üzgünüm, C'de elendi. Günümüzde bile Kuşatma Savaşı'nın en iyi örneği olarak kabul edilen. Bak burada ne diyor? En iyi örneklerinden. Şimdi en iyi örneklerinden birisi olmak farklı bir şey. En iyi örneği olması çok bambaşka bir şey. O yüzden üzgünüm, D'de gitti. Alesia Savaşı Sezar'ın en büyük başarılarından biri olarak bilinmekte olur. Bakalım. En büyük askeri başarılarından birisi diyor. Burada ne diyor? En büyük başarılarından birisidir diyor. Şimdi en büyük askeri başarı farklı bir şey. En büyük başarı bambaşka bir şey. Ya yorum yapma arkadaşım. Geç bunu da ele. Ama gördüğünüz gibi A cuk diye iki cümlenin doğru birleştirilmiş hali. O yüzden doğru cevabın A olduğunu kanıtlamış olduk. Diğerlerinde hatalar vardı, eklemeler, çıkarmalar vardı. O yüzden İşaretledik, gelsin. İkinci soru bakalım. Bu parçada yer alan numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım. Birinci cümlede bir amaçtan bahsedilmiştir. Daisugi, Japon halkının ormanlarını yok etmeden kaliteli kereste elde etmek üzere yüzyıllar önce keşfettikleri harika bir yöntem. Amaç ne? Ormanlarını yok etmeden kaliteli kereste elde etmek. Amaç var mı? Var tabii ki, artı. İkinci cümlede bir karşılaştırma yapılmıştır. Asırlarca yaşayabilen bu ağaçlar belli bir geometrik formda sık ve düzenli bir şekilde budanır. Meyve olarak yine uzun ve dikey formda büyüyen bir ağaç verir. Bir karşılaştırma gördün mü efendim? Görmedim. Ben göremedim. Sen gördüysen lütfen yorum kısmında yaz. Soru işaretini ekledik. Üçüncü cümlede benzetme ilgisi kurulmuştur. Hemen bakalım. Japon halkının meyve ağacından meyve toplar gibi. Bak, meyve ağacından meyve toplar gibi odun hasadı yapıp, o zaman bir benzetme ilgisi var mı? Var tabii ki. Meyve toplar gibi odun hasadı yapıyorsun. Daha nasıl bir benzetme olmasın? Tamam, artı verdik. Dördüncü cümlede gerekçeli bir yargı bulmaktadır. Bu şekilde ağaç yetiştirip kereste üretmenin altında ülkenin geniş bir ormanlık alanı olmaması yatıyor. Neden bu şekilde ağaç yetiştirip kereste üretiyorsun? Çünkü ülkede geniş bir ormanlık alan yok. Gerekçeli bir yargı var mı? Var. Artıyı verdik. Beşinci cümlede koşula bağlı bir duruma yer verilmiştir. Japonlar bu teknikle odun ve kereste ürettiklerinde ormanların yok olmasına engel olacaklarının bilincindedirler. Neden böyle üretiyorlar? Çünkü ormanların yok olmasına engel olmak istiyorlar. Yani böyle yaparlarsa ormanlar yok olmaz. Koşul var mı? Var tabii ki. Böyle ürettiklerinde ormanları yok olmayacak. Dolayısıyla bu da tamam ama 2'de bir karşılaştırma yok. O yüzden doğru cevap B seçeneği. Şimdi gelsin 3. soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenenle aynı doğrultudadır diyor. İnsan dilinin altında gizlidir. İnsanı konuştur, her şeyi öğren diyor. Bazen hani sessiz insanlar vardır ya da çok fazla bir şey paylaşmazlar. Bilemezsin, kötü mü insanlardır, iyi mi kötü mü, nasıl cömert mi, cimri mi bilemiyorsun. Konuştukça, keşfettikçe anlayabiliyorsun. Öğrenilmesi gereken ilk dil tatlı dildir. Ne alakası var? Tatlı dil her kapıyı açan sihirli bir anahtardır. Tatlı dilden değil, başka bir şeyden bahsediyoruz. Bir insanı tanımak istiyorsanız onu konuşturun. Ne diyordu? İnsan dilinin altında gizlidir. Onu tanımak istiyorsanız onu konuşturun. Tamam, bak bunu destekliyor. O yüzden artıyı verdik. Doğru cevabın C olması lazım. Peki D ne diyor? Tatlı dili olanların dostları her gün biraz daha artar. Ne alakası var? Herkes ağzından çıkanın sorumluluğunu almalıdır. Alakası yok. Burada insan konuştukça anlaşılır. Yani o gizliliği konuştukça ortadan kalkar diyor. Bunu da C'de ifade ettiğini görüyoruz. O yüzden doğru cevap C seçeneği. Şimdi gelsin kaçıncı soru? Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenene uzak düşmektedir? Bakalım, insan kendini ancak insanda tanır. İnsan kendini ancak insanda tanır. Güzel bir cümle ya. Bence doğru bir cümlede. Karşılaştığımız her farklı karakter farklı bir yönümüzle bizi yüzleştirir. Yeni bir insan tanıyorsun. Bak, insan tanıyorsun ve kendini tanıyorsun. Farklı bir yüzünde yüzleşiyorsun. Kendini tanımış oluyorsun. Aa, harika. Tamam, artı. Yalnız insan kendini tanıyamamış insandır. Çünkü başka insanda tanırsın diyor. Burada da yalnız kalırsan kendini tanımamış olursun. İnsan kendini keşfetme sürecinde ne kadar güçlü olduğunu, zayıf noktalarını karşısındakinden öğrenir. Yani başka bir insanda tanırsın kendini de. Çok güzel.
Sana baktıkça kendimi daha iyi görüyorum. Senin izlerin benim oldu artık. Şimdi diyor ki sana baktıkça kendimi görüyorum. Senin izlerin benim oldu artık. Kendimi daha iyi görüyorum hatta diyor. Yani sen de kendimi daha iyi tanıyorum diyor. Dolayısıyla bu da insanda tanır ifadesini destekler. Ama geriye E kaldı. Ne diyor E? Kendimize benzeyen insanları daha iyi analiz ederiz. Bak burada dur. Şimdi diyor ki sen karşıda bir insan gördün. Sana benziyorsa sen onu daha iyi analiz edersin. Çünkü kendini tanıyorsun. Ama başkasına kendini tanımak anlamı yok. Kendini tanıyorsun, o yüzden onu daha kolay anlıyorsun diyor. Tam tersini söylüyor. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği. Şimdi gelsin 5. soru bakalım. Numaralanmış ikinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bakalım. Rönesans döneminin yaratıcılığı, yenilikçiliği ve canlılığının asıl yürütücüsü olan kent insanları, yani bir bakıma tüccarlar, zenginlik içinde yaşamışlar ama geniş kitlelerin efendisi olamamışlardır. Bu tüccarlar enerjilerini ve zamanlarını bu kitlelerin yönetimine değil, en karlı ticaretin nasıl ve kimlerle yapılacağına harcamışlardır. Şimdi diyor ki Rönesans döneminin yaratıcılığı, yenilikçiliğe ve canlılığın asıl yürütücüsü olan kent insanları, yani bir bakıma tüccarlar, zenginlik içinde yaşamışlar ama geniş kitlelerin efendisi olamamışlardır. Çünkü diyor ki onlar en karlı ticaret nasıl yapılır bununla uğraşmışlardır. Böyle bir cümle. O zaman bakalım birinci cümlede ortaya konulan durumu eleştirmektedir. Şimdi ikinci cümlede birinci durum mu eleştiriliyor? Hiç alakası yok, eledik. Birinci cümlede ortaya konulan durumun zıttını ifade etmektedir. Ne alakası var? Onu destekliyor, sebebini söylüyor aslında. Geçtik. Birinci cümledeki yargının gerekçesini belirtmektedir. Yani burada diyor ya geniş kitlelerin efendisi olamamışlardır. Neden olamamışlardır? Çünkü onlar zamanlarını bu kitleleri yönetmek için değil, en karlı ticaret nasıl ve kimlerle yapılır bunu harcamışlardır. İşte o yüzden zaten efendisi olamamışlardır. Onun gerekçesi söylenmiyor mu? Söyleniyor, belirtiliyor. Birinci cümledeki yargının gerekçesi, o zaman doğru cevabın C olması gerekiyor. Peki D'ye bakalım. Birinci cümlede ortaya konulan düşüncenin koşulu öne sürülmüştür. Ne alakası var? Koşulla alakalı bir şey yok zaten. Birinci cümle ile amaç sonuç ilişkisi kurulmuştur. Yani amacım şu, o yüzden böyle yaptım. Yani tam böyle bir ilişki yok. Burada sadece sonuç bu. Bunun da gerekçesi ne? Bunun da gerekçesi bu. Bu buna neden olmuştur. Tarzında bir ifade olduğu için doğru cevap C olacak. Amaç sonuç ilgisi yoktur. Bunu eledik. Doğru cevap C. Şimdi gelsin 6 ve aynı zamanda bakıyorum son sorumuz efendim. Artık kampımızın da son sorusunu çözüyoruz. Orta Asya'da yaşayan Kuzey Hun Türklerinin Karadeniz'in kuzeyindeki, şimdi bak, Orta Asya'da yaşayan Kuzey Hun Türklerinin Karadeniz'in kuzeyindeki barbar kavimlere baskı yapmasıyla 375 yılında başlayan büyük göç hareketine kavimler göçü adı verilir. Birçok sonucu olsa da bunlar arasındaki en önemli olanı günümüz Avrupa devletlerinin temelinin atması, derebeylik kurumunda böylelikle ortaya çıkmasıdır diyor. Şimdi gel bu iki cümleyi doğru bir biçimde seninle birleştirelim. Evet, Orta Asya'daki Kuzey Hun Türklerinin kuzeyinde yaşayan, öyle demiyor. Orta Asya'da yaşayan Kuzey Hun Türklerinin Karadeniz'in kuzeyindeki barbar kavimlere baskı yapması. Ama burada diyor ki Orta Asya'daki Kuzey Hun Türklerin kuzeyinde yaşayan barbar kavimlere. Hayır, Karadeniz'in kuzeyinde. Bir yanlışlık var, bunu eledik. 375'te Orta Asya'da yaşayan Kuzey Hun Türklerinin, tamam, Karadeniz'in kuzeyindeki kavimlere. İyi de barbar kavimler nerede? Barbar kavimleri sildim. O yüzden bir eksi hak etti. Soru işaretini bıraktım.
Devam edelim. Kuzeyindeki kavimlere baskı yapmasıyla başlayan ve büyük bir göç hareketi olan kavimler göçünün en önemli sonucu tamam, Derebeyliğinin ortaya çıkması ve böylelikle günümüzdeki Avrupa devletlerinin temelinin atılmasıdır. Olabilir ama şuradaki barbar kavimleri sildiği için ki en önemli şey bir soru işaretini fazlasıyla hak etti. Ben daha doğrusunu bulacağıma inanıyorum. Bugünkü Avrupa devletlerinin temelini atan Derebeylik kurumunun ortaya çıkmasını sağlayan kavimler göçü Orta Asya'nın kuzeyinde yaşayan Hun Türklerinin barbar kavimlere baskı yapmasıyla 375'te başlamıştır. İyi de yani Avrupa'nın Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan barbar kavimler vesaire bunları kullanmıyor. Dolayısıyla eksiklik fazlasıyla söz konusu. Ben şuraya da çarpıyı attım. Hatta Orta Asya'nın kuzeyinde yaşayan Hun Türkleri diyor ama burada Orta Asya'da yaşayan Kuzey Hun Türkleri diyor. Dolayısıyla bunu da elemiş oldum. 375'te Orta Asya'daki Kuzey Hun Türklerinin, bak aynı şekilde başlıyor. Orta Asya'da yaşayan Kuzey Hun Türklerinin Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan barbar kavimlere baskı yaptığı için, tamam, baskı yaptığı için. Devam edelim. Başlayan büyük bir göç hareketi olan kavimler göçünün en önemli sonucu, buraya kadar her şey tamam uyuyor. Bugünkü Avrupa devletlerinin temelini atılması böylece derebeylik kurumunda ortaya çıkmış olmasıdır. Tamamen uyuyor. Hiçbir eksiklik yok gördüğünüz gibi. Hatta buradaki barbar ifadesini kullandığı için B'de yoktu. Ben bunu artık eledim çünkü daha doğrusu var. Dolayısıyla benim gözümde artık doğru cevap D seçeneği. Soru işareti yok çünkü barbarı da eklemiş. Diğerleri tamamen uyuyor. 375 yılında Orta Asya'da yaşayan barbar kavimleri, Orta Asya'da değil Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan barbar kavimler olacak. Dolayısıyla bir kere hatayı baştan yaptık. Eledik ve böylelikle cümlede anlam sorularının sonuna geldik. Doğru cevap neymiş bu arada onu söyleyeyim tabii ki. D seçeneği olacak, güzel bir soruydu. Böyle iki cümle verilip bunların doğru birleştirilmiş hali son zamanlarda artık sıklıkla soruluyor. Bunun da bir örneğini, hatta iki örneğini bu testte bugün görmüş olduk. Evet efendim, 36. günü tamamladık. Cümlede anlamla ilgili 11 tane soru çözdük. Devamını çözmeni öneririm sözcükte anlam ve cümlede anlam için. Çünkü toplamda 7 soru biliyorsunuz her sene TYT Türkçe'de cümlede anlam ve sözcükte anlamdan geliyor. O yüzden sen hemen test 1, test 3, test 4, test 5 çözmeye devam ediyorsun. Cümlede anlam, hatta sözcükte anlamda sorularını çözmeye devam ediyorsun. İyice zihnine yerleştiriyorsun ama ben sözcükte anlamla cümlede anlamı paragraftan ayrı tutamıyorum. Çünkü paragrafta ne kadar iyiysen, ne kadar haşır neşir olursan sözcükte anlam ve cümlede anlamda da bu kadar iyi olursun. Yoksa böyle hani sadece konu odaklı çalışıp ben sözcükte anlamda cümlede anlamda 7'de 7 yapacağım deme şansın yok. Paragrafla alakalı. Ne kadar çok paragraf çözersen, ne kadar çok anlam sorularına kafa yorarsan bu sorularda doğru yapma şansın o kadar yüksek olacaktır. O yüzden son tavsiyem bu olsun kampın 36. günde. Evet, bir ayrılık şarkısı çal benim için demiştik. Ayrılık ama bu mutluluk veren bir ayrılık çünkü 36 günü bitirdik. Bunun öncesinde de 12 günde paragrafı bitirdik. 12 gün artı 36 gün, toplamda 48 günde biz Türkçeyi halletmiş olduk. Şunu soruyorsunuz, en sonunda söyleyeyim hocam bunu 10 günde bitiremez miydim? 10 günde de bitirirsin, 5 günde de bitirirsin, fayda alır mıydın? Alamazdın. Buradaki amaç aslında bir süreç işi. Bu süreçte Böyle düzenli bir şekilde Türkçeyi adım adım halletmek önemliydi. Biz aynı zamanda bunu sana sunmuş olduk. Bana mesaj atanlar vardı. Hocam ücretsiz olarak koçluk verir misiniz maddi durumu olmayan öğrencilere? Aslında bu yaptığımız tüm çalışmalar bu koçluğun bir parçası. Ama bu süreçte hep yanınızda ben motivasyon anlamında, psikolojik destek anlamında olacağım. Ama bu yaptığım programda aslında koçluğun çok büyük bir temelini oluşturuyor. Lütfen bunun kıymetini bilin diyorum ve gerçekten veda etme zamanı. Çünkü inanılmaz terledim. Yani keşke şu tişörtün durumunu görebilseniz, anlayabilseniz verilen bu emeğin ne kadar kıymetli olduğunu da anlardınız. İyi ki varsınız. İyi ki 36 gün boyunca benimle yol yürüdünüz. Umarım faydasını fazlasıyla gördünüz. Lütfen videonun başında da belirttiğim gibi düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Düşünceleriniz benim için son derece önemli. Bundan sonra yeni çalışmalarımız olacak. Bu çalışmalarımıza yol olsun, fikir versin. O yüzden yorumlarınızı esirgemeyin efendim. Aynı zamanda bu kampı sevdiklerinizle paylaşırsanız 1 milyona doğru giden Deniz hocanızı beğeni ve abone ol'la desteklerseniz hepinize müteşekkir kalırım. Daha fazla uzatıp saçmalamak istemiyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal. Hepinize yürekten başarılar.
And I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it.